Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz yine çok enteresan. Ee, tamamen platoniklere özel. Yani hiç tanışmamış olmanız gerekiyor bunu dinlemek için. E, çünkü şunu farz ediyor olacağız. Tanışsaydık nasıl olurdu? E, ciddiye gider miydi? Ve tanışma şansınız var mı aslında? Bunu sorguluyor olacağız. İki destemiz var. İlk destede böyle bir Selenit kalbim ve kedi tarotum. İkinci destede de böyle bir Florit kalbim ve peri tarotu arasında odaklanıp seçin. Bakalım tanışma şansınız olur mu? Ve tanışsanız nasıl olurdu?
Gerçekten mi? Tamam, harika. Hediye göz kulak olacağım.
Ben hemen Selenit kalbi seçenlerinizle başlıyorum bakalım. Tanışsaydınız nasıl olurdu? Değnek şövalyesi, tılsım kralı, değnek prensi ve kupa kralı. Vallahi tanışsaydınız aslında çok güzel <laughs> olurdu. Ee, ve bence sizin yakın zamanda tanışma fırsatınız da olacak. Hatta burada yoğun bir eril enerjiden gelecek bir adımı gösteriyor. Burada boğa, başak, oğlak, balık, akrep, yengeç, koç, aslan, yay. Yani ne ararsanız var. Ateş, su, toprak, bir tek hava yok. Şimdi burada yoğun bir şekilde ilk tanışmada, daha ilk karşılaşmada böyle ooo gördüğümden hani çok güzelmiş ya da resimlerindeki gibiymiş, wow ya da daha güzeliymiş, canlısı daha da hoşmuş, daha da havalıymış falan fistan. Aa, bu ne, ben vuruldum, ben çarpıldım diyeceğiniz bir güzellik, bir yakışıklılık sizi bekliyor. Şimdi bu insan hem çok e, duygusal, hem çok romantik, hem de verdiği sözleri tutabilecek bir insan. Yani bence tanışsaydınız hemen akabinde bir ikinci, üçüncü buluşmalar gelirdi ve çok hızlı bir şekilde ilişkiniz ciddiye dönerdi. Bu kişi duygusal olduğu kadar da fiziksel aslında. Yani çok hızlı aranızdaki ilişkinin e, fiziksel boyutuna da erişmek isterdi. Fiziksel yakınlık da kurmak isterdi, temasta bulunmak isterdi size. E, yoğun bir şekilde burada Eee, sizinle görüşmek isteyeceğini, çok yoğun haberleşmek ve mesajlaşmak isteyeceğini verdi. Ve bu insan duygularında pinti bir insan değil. Yani sizi belli ederdi sizi çok beğendiğini. Hatta size güzel duygusal aşk mesajları yazardı. Belki bazıları işte içip içip sizi düşünüp aşk şiirleri falan döşerdi. Çok anlamlı mesajlar döşerdi. Böyle bir durumları var. Ee, burada tanışma ihtimaliniz bence çok yüksek. Hatta kısa sürede, e, gerçekten bunu bir, bir buluşma haline getirmek, bir ilk buluşma yaşama ihtimaliniz bu desteği seçtiyseniz çok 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 olası. E, ve ilk buluşmada gerçekten birbirinize vurulma şansınız çok yüksek. E, inanılmaz bir çekim hissedeceksiniz. Bu insan alev alev yanıyor. Ama sadece tutkuyla değil, duygularla da yanacak. Hatta diyeceksiniz ki ya ne kadar gözlerini ayırmadan bana bakıyor, ne kadar çok bakıyor. Gerçekten de gözler bütün bu buluşma süresince sizde. Ee, sizi çok, e, etkileyici bulacak. Hatta giyim kuşamınıza, saçınıza, bir yerinize iltifat edebilir bu kişi. Ee, ve risk alabilen bir karakteri, risk alabilen bir yapısı var. Bence burada sizi çok cesur ve güzel bulacak karşı tarafta ve sizden çok etkilenecek ve, e, hemen bir şeyleri ciddiye dökmek isteyecek. E, bu kişinin gerçekten de böyle zaten şeyi sağlam, yani background'u da sağlam. Hani para konularında işte kendi işinin patronu olabilir ya da maddi olarak bir şeyleri başarmış olabilir. Kendine güveniyor yani maddi olarak. O yüzden hemen hadi hiç beklemeden ciddi bir ilişkiye başlayalım diyebilir ilk buluşmadan sonra dahi size. Bu onun için bir macera gibi değil. Hatta siz bir şeyleri yanlış anlayıp aman bu beni işte oyun yaptı ya da acaba bu alay mı ediyor? Çünkü çok duygusal da bir insan. Çok hızlı sözler verecek olan bir insan. Siz bunu hemen şey gibi, yani özellikle de kötü ilişkiler yaşadığınız bir geçmişiniz varsa ay bu yalan söylüyor galiba <laughs> ya da yok ya ben inanmıyorum böyle şeyler ancak filmlerde olur falan gibi bir tutum görebilirsiniz. Halbuki bu insan diyor ki senin için mekan değişikliğine, yer değişikliğine bile varım. Hani böyle işte sizin için şehir, ülke değiştirmek gerekiyorsa ya da sizi yanına alması gerekiyorsa vesaire, bunlara bile hemen böyle bilahare birkaç buluşmadan sonra hazırlıklar yapmaya başlayacak bu kişi. Ee, ve hiç gocunmayacak yani. Sizin için Fizan'ı olsa gelir gider. Öyle de bir tip. Ee, sonradan kafanıza kakmaz zannetmiyorum. <laughs> Ee, ve çok hani mutlu olacağınız, hatta sizin kaderinizi değiştirebilecek bir kişi. Bence bu insanla buluşun. Ee, olmadı siz biraz kaşıyın, tırmalayın. Çünkü, e, sezgileri çok yüksek ve o da sizden bir şeyler olabileceğini seziyor. Yani sizinle bir gelecek olabileceğini seziyor. Zaten hani böyle tutkularına ulaşma isteği olan ve bunu başarmak isteyen, ciddi ilişki olayını başarmak isteyen çok duygusal, romantik bir tip. Duygularıyla ilerleyen ama sağlam ilerleyen bir tip. O yüzden bu kişiyi kaçırmayın bence. Tanışsanız çok güzel olacak. Hemen ciddiye döner ve tanışma ihtimaliniz çok yüksek bu insanla. Şimdi, ee, ben biraz fiziksel uyumunuza da baktım. <laughs> Yani ten uyumunuz çok çok güzel. Hatta burada biraz yaratıcı bir yakınlık kurmaktan verdi. Gerçekten mesela bu insanın ya da sizin yaratıcı yönleriniz varsa sanatsal, işte şiir yaz-, yapıyor, yazıyorsanız, me-, e, resim yapıyorsanız, heykel yapıyorsanız, e, gibi gibi. Gerçekten de hani bu kişi, e, sizinle yakınlık kurdukça sanki sizden ilham bularak bir şeyler yaratacak. E, ve burada sizi çok değerli görüyor ve sizin onun için doğru kişi olduğunuza daha ilk buluşmadan karar verebilir. E, yalnız şu anda siz ona birazcık sırtınızı dönmüş gibisiniz ya da siz ona birazcık gerçekten uzak davranıyor olabilirsiniz. Ve burada diyor ki tarafsız bakmaya çalış. Özellikle de bu zamana kadar olan iletişiminizde siz bir şeyleri yanlış anlamış olabilirsiniz. Onu birazcık, e, işte pasif görüyor olabilirsiniz. Ama burada diyor ki tarafsız kalmaya çalış, başkalarının düşüncelerini de alma. Bir buluşmaya git, buluşmadan sonra karar ver diyor. Ve burada işte dünya kartı sizin aslında çok güzel ve uyumlu bir birlikteliğiniz olur ve bu tamamlanır, taçlanır. Hatta iki ayrı ülkede dahi olsanız bir araya gelebilirsiniz. Ee, çok güçlü bir birlikteliğiniz olur. Fakat etraftaki insanlara çok dikkat edin. Etraftaki insanlardan fikir almayın. Çünkü her ikinizin de çevresinde enerji vampirleri var. Bu kişiler sizin iyiliğinizi istemiyorlar. Sizi ona karşı, onu size karşı doldurabilirler. Ve burada gerçekten de bakın daha ilk buluşmada her iki tarafta birbiri için testten geçecek diyor. E, hatta böyle sanki birlikte bir, e, hani biz artık bir birlikteliğe başladık gibi bir algıyı oluşturacaksınız hemen.
İlk etapta siz onun niyetini pek anlamayacaksınız. Hatta bu kadar sizinle birlikte olmak isteği birazcık tutkudan kaynaklı gibi gelebilir. Ya da fiziksel çekimi çok yoğun hissetti, ondan bana böyle davrandı diyebilirsiniz. Evet, aranızdaki tutku ve fiziksel çekim aslında kötü bir şey değil. Hatta olayları hızlandıracak. Sizin birlikteliğinizin hemen çok çok ciddiye binmesini sağlayacak bu insanın için. Ve burada diyor ki ikiniz de birbirinizi çok güzel ya da çok yakışıklı bulacaksınız. Vücudunuza çok iyi baktığınızı düşüneceksiniz birbirinizi gördüğünüz zaman. Ve bir kadının, bir erkeğin yaşayacağı en güzel yılları yaşadığınızı düşüneceksiniz. Yani hani böyle hayatın baharında olmak ya da sizi gerçekten çiçek gibi görebilir bu insan. Belki size çiçekler yollayacak ya da siz erkekseniz ona yollayacaksınız. Ve burada diyor ki e, boş yere endişelendiğinizi fark edeceksiniz. Yani burada belki siz, belki o, hani ilk buluşmadan önce biraz böyle ay beni beğenecek mi, olur muyuz acaba vesaire gibi endişeler taşıyorsanız burada diyor ki gerçekten şunu anlayacaksın. Hatalısın, boş yere endişeleniyorsun. İkiniz birlikte çok iyi olursunuz. Hatta ikinizin de ruhsal bir bağlantısı da var. Yani ilk görüşte aşk olacak. Ve çocuk olma, evlenme ihtimalinizin çok yüksek olduğu, hatta bir araya gelirseniz, evlenirseniz bunun evren tarafından maddi bollukla ödüllendirileceği mesajı da var. Ve burada diyor ki beklediğine değecek. Yani eğer bu buluşmayı yaşarsan bütün sabrın ödüllendirilecek. Bu insan uzaktan bile geliyor olsa, ki burada hep seyahat verdi anladığım kadarıyla biraz bu desteği seçenler arasında mesafe var, uzaklık var. Birleşmiş, sanki yıllardır tanıdığın bir insanla birleşmiş gibi hissedeceksin. Öyle enteresan bir şey ki ilk karşılaşmanızda daha çok tanıdık bir insanla bir araya gelmiş gibi, ya ben seni bir yerden tanıyor muyum diyebilirsiniz o derece. <laughs> Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen geçelim ikiye.
Aynen tam böyle
Şimdi Selenit kalbi kaldırdım. Florit kalple peri tarosuyla devam ediyorum. Değnek kraliçesi, imparatoriçe, güneş ve Tılsım. Ay tılsım demişim, çok pardon. Değnek prensi. Şimdi burada şöyle bir durum var. Yoğun bir koç aslan yay, terazi ve boğa enerjisi veriyor. Dişil olan taraf erilden kendini bir tık üst görecek. Beğenecek de. Yani özellikle de kadın olan partner sizseniz. Ee, mesela yaşça büyük olabilirsiniz. İş, kariyer açısından sizin işiniz, kariyeriniz daha iyi olabilir. Kendi işinizin patronusunuz ya da daha iyi kazanıyorsunuz belki. Ya da yaşça büyüksünüz ya da kendinizi hani birazcık o daha çocuksu, ben daha olgunum ya da işte o evliliğe hazır değil, e, ama ben biraz daha hani ciddi bir şeyler düşünüyorum diyeceğiniz bir birliktelik. Ama bu ilk buluşma çok güzel geçecek. Yani hatta güneş kartı, birlikte çok eğleneceksiniz, güleceksiniz, birlikte, e, güneşli bir günde buluşmanız olası. Hatta pek çoğunuz için yaz aylarında mutlaka ki bu insanla aranızda bir buluşma olacak. Tanışma olacak mı? Evet, bu desteği seçtiyseniz kesinlikle tanışma olacak bu destede de. Ama siz kendinizi bir şeylere daha sanki, özellikle de dişil enerjisizseniz daha, ıı, üstün, daha hazır hissediyorsunuz. Ve bu kişi size güzel bir aday gibi görünmesine rağmen çok ciddi bir şey hemen vaat etmeyebilir. Ama aslında beklerseniz ilerleyen süreçte bu ilişkinin de ciddiye dönme potansiyeli var. Sadece hani ilk buluşmadan belki de işte daha diyecek ki tanıyalım birbirimizi ya da siz diyeceksiniz ki ben daha işte seni tanımak istiyorum. Çünkü burada öyle bir enerji veriyor ki mesela bir taraf çok sadık, çok yetenekli, çok arkadaş canlısı, çok bağımsız, kendine çok inanıyor. Bu sizin tarafı daha çok veriyor. Ve, e, belki de ideal bir dengeniz var sizin. Ev hayatı, iş hayatı, her şeyiniz tas tamam hazır. Hatta anne veya baba olmaya hazır hissediyorsunuz. Ama karşı taraf, e, birazcık böyle size nazaran daha, nasıl diyeyim bunu, daha tutkulu. Evet, kendinden çok emin ama daha böyle bir rahatsız tipler olur ya, böyle hani ne yaptığını bilmiyor, daha böyle bir yaramaz, işte çok, e, kaçın kurrası, hani böyle tatlı, e, aslında beğeneceksiniz, çok hoşunuza gidecek. O size bayılacak zaten. Ama siz burada onunla ilgili diyorsunuz ki ya bunun ani ani hareketleri var. Hani ben daha tam güvenemedim. Aslında bir ilişkiniz olsa çok tutkulu, çok güzel bir ilişki olur. Bu insanın ani hareketleri renk katar. Hatta güneş kartı çok mutlu da edebilir sizi. Çünkü bu insan sizin planlarınıza uymak için kendini çok zorlayacak. Hatta böyle, e, işte çok yaratıcı şeyler çıkarabilir sizin karşınıza. Sürprizler yapabilir, çiçekle gelebilir, işte ne bileyim hediyelerle gelebilir. Sizin işinize yarayacak bir şeyler yapabilir sizin hayatınızda.
Ee, ama burada siz kendinize daha çok güveniyorsunuz. Yani bu insanı daha tabii ki tam tanımadığınız için ve bir şeyleri kendinizde daha üstün göreceksiniz, öyle söyleyeyim. Ee, belki bu bazılarınız için şey de olabilir. Hani işte resimlerde olgun duruyordu, daha gençmiş ya da yaşının küçük olduğunu öğrenebilirsiniz. Ya da konuşmalarından ben daha olgun zannediyordum, görünüşü tipi daha çok genç duruyor. Ee, işte bana olmaz gibi düşünebilirsiniz. Ya da belki de burada hani size söyleyeceği şeylerden daha anne baba olmaya hazır olmadığını onun hissedebilirsiniz. Ya da ciddi bir ilişkiye hazır mı ki böyle tutkulu tutkulu konuşuyor da bu yalnızca hani cinsellik mi olsun istiyor acaba diye düşündürtürebilir sizi ilk buluşmada. Çünkü böyle biraz fazla ateşli ve alevli bir hali var bu karşı tarafın. Ama bu destede de şunu söyleyebilirim. Gerçekten ikiniz arasında hem de yaz aylarında veriyor. Çok hızlı bir süreç içerisinde buluşmanız olacak sizin. Evet, ya bu kişi sizin için aslında hayatınıza gönderilmiş bir vazifesi var. Ee, sanki bir kalp kırıklığını önleyecek sizde. Ya da işte bir kalp kırıklığından kendinizi şifalandırmanızı sağlayacak. Ve burada diyor ki özellikle de hayvanlar aracılığıyla sanki ya da doğa aracılığıyla mesajlar alıyorsunuz. Ee, bu insanla ilgili. Özellikle aldığınız bu mesajlara güvenin. Mesela evcil hayvanınız varsa belki onunla da tanıştırmak iyi bir fikir olabilir. Şimdi burada şöyle bir durum verdi. Ee, bu kişiyle aranızda ilk tanışmadan sonra, ilk buluşmadan sonra ne olacağı biraz belirsiz kalabilir. Ve siz bunu hazmedemeyebilirsiniz ve kendi kendinize böyle bir hani cehennemin kapıları tarzı bir olumsuzluk yaşatabilirsiniz. Hani ne olacağız, bununla olur mu ki? Kendi kendinizi bir çıkmaza sokabilirsiniz. Ciddi olur mu ki gibi. Ama burada, e, mucizelere inan diyor. Biraz bu insan sizin için ilk etapta hayal kırıklığı gibi gelebilir. Hani şey diyebilirsiniz, ya ben daha olgun birini bekliyordum ya da daha yaşı büyük ya da daha fikirleri farklı bir insanı bekliyordum diyebilirsiniz. Ama burada diyor ki bu kişi aslında sorumluluk sahibi ve, e, eğer ki biraz beklersen bunu zamanla fark edeceksin. Sadece diyor onun şu anda başka sorumlulukları ve öncelikleri olabilir kendi hayatıyla ilgili. O yüzden biraz, e, ilişkinizin hani ciddiye gitmesi biraz uzun sürebilir. Ama pek çoğunuz için bu kişiyle de evlilik potansiyeli var. Hatta aranızda gerçekten de, e, yani çok karşı konulamaz bir, e, Cinsel arzu uyanacak. Ve burada, e, anladığım kadarıyla, e, hani bu insanı tanıma isteğinizin yegane sebebi birazcık sizde uyandırdığı bu tutku ve arzular. E, belki sırf bazılarınız buna dayanarak bir şans vermek isteyeceksiniz. Ve burada işte diyor ki, e, sanırım siz şunu düşünüyorsunuz. Yani, e, bu kişi çok kendine düşkün ya da çok çapkın ya da çok hayranı var ya da çok takipçisi var. E, böyle bir insanla, insandan bahsediyor olabiliriz burada. Yani böyle birisiyle buluşmayı planlıyor olabilirsiniz ya da tanışmak istiyor olabilirsiniz. Eğer bu sizde kıskançlık yaratacaksa birazcık tanıştığınıza pişman olabilirsiniz zamanla. Çünkü bu insanın gerçekten ya ç-, e, çevresinde çok popüler olduğunu, ya gerçekten çok fazla hayranı olduğunu, ya ç-, çok takipçisi olduğunu, sosyal medyada böyle bir durumu olduğunu verdi. Ve burada, e, yaz aylarında bir buluşma, görüşme olmasına rağmen sonbaharda birazcık, özellikle de onun ailevi problemleri veya sizin ailevi problemleriniz ve geçmişle alakalı problemlerden ötürü ilişki olursa sekteye uğrayabileceğini verdi. Ve burada size bir mesaj da veriyor. Diyor ki eğer aşk istiyorsan korkuları değil aşkı seçmelisin. Bu ilişkide diyor başlangıç zorlukları olacak. Çünkü sen duygularınla yüzleşemeyeceksin. Bu ilişkinin kabul edilemeyecek bir ilişki olduğunu düşüneceksin. Bu işte aranızdaki yaş farkı, olgunluk farkı ya da maddi farktan da kaynaklanıyor olabilir. Diyor ki geçmişinin üstesinden gel. Ee, ve ön yargı ya da işte zıtlıklar çalıştırma. Kendini oluruna bırak, akışına bırak eğer istiyorsan. Çünkü burada sanırım geçmişle alakalı şöyle bir durum var. Ya siz geçmişte böyle bir ilişki yaşadınız, olmadı, pişman oldunuz ve tekrar hani ön yargıyla bakacaksınız. Ya da şöyle de olabilir. Hani, e, birileri size anlatıyor işte çevrede böyle ilişkiler var, olmaz, aman sakın deneme bile vesaire. E, bunlar sizi korkutuyor olabilir. Yine burada diyor ki kesinlikle eğer bu insanla bir aşk ilişkisi düşünüyorsan korkuları değil aşkı seçmelisin. Ön yargılı bakmamalısın diyor. Ama burada gerçekten de bir ex partner, ex eş, aile mevzuları, bunların araya girme durumu da çok fazla. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.